Merhaba arkadaşlar. Bu tombişleri görün istedim. Graptopetalum mendozae. Birçok arkadaşımız da var zaten. Hepsi de biliyor. Fakat daha önce tür tanıtımlarında Mirina'yı tanıtmıştım. Burada karıştırmamak gerek. Çünkü bunun yaprakları görüyorsunuz minnacık, böyle minyatür. Fakat Mendoza'nın yaprakları daha tombik tombik. Bu şekilde bebek gibi. Şu anda Mart ayındayız. Tam da çiçeklenme dönemi. Bakın bu çıkanlar çiçek tomurcukları. Ben genelde bu boyuta geldiğinde kesiyorum arkadaşlar. Evet, çiçekleri çok güzel. Kesmeyebilirsiniz. Fakat kestiğinizde o kestiğiniz yerlerden de yavru geliyor. Hakikaten çok güzel oluyor. Daha böyle dolu dolu saksı oluyor. Çok güzel büyüyen bir tür. Benimki tüm gün güneşte, yaz kış dışarıda. Çok dayanıklı. Ziraydon olmadığı müddetçe soğukları da seviyor. Böyle pembeleşmeye başlıyor. Aslında kış rengi daha güzeldi. Ama şimdi bir renkleri değişti. Böyle açık pembeye döndü. Yine birazcık rüzgar ve güneşi beraber aldığında tekrar pembeleşecek. Bir yeşillenecek, bir pembeleşecek derken bu şekilde tombik tombik şekiller alıyor. Çok güzel bir tür. Neredeyse en sevdiğim türlerden diyebilirim. Yavruları da çok sevimli. Aslında yapraktan üretimi çok kolay. Her yaprak bebek veriyor mutlaka. Burada hem Merina'nın hem de bakın şurada tombik bebekler göstereyim şöyle. Tombik bebekler. Bu Mendoza'nın bebekleri. Diğer şu minikler Mirina'nın, yani bunun bebekleri. Zaten aradaki farkı görebilirsiniz. Gölgem geldi. Şöyle yapayım. Aradaki farkı görebilirsiniz. Mendoza bebekleri biraz daha büyük. Yapraktan da çok kolay, çabuk çoğalıyor. Hatta düştüğü yerlerde bakın şurada bir tane yaprak düşmüş. O bile bebek vermiş. Hani her yerden her şekilde bebek veriyor. Fakat keserek üretirseniz, yani tepe çeliğini keserseniz daha hızlı büyüyor ve daha çabuk yayılıyor arkadaşlar. Böyle saksıyı dolduruyor. Ben birçok çelik aldım. Hani ürettim bunları. Şimdi elimde sadece bunlar kaldı. Bunlarla devam ediyorum yola. Her yıl üretiyorum zaten. Özellikle derin saksı kullanmamak lazım. Çünkü kökleri çok gelişmiyor arkadaşlar. Daha yüzeysel. Böyle yayılma ortamı sağlayacağınız, hani ağzı geniş saksılar daha uygun bu şekilde. Her şeye dikebilirsiniz. Zaten biz her şeyi saksı olarak kullanıyoruz. Yeter ki altı delik olsun, toprağımız geçirgen olsun, bol güneş alsın, rüzgar alsın, esinti alsın. İnanın başka hiçbir şey istemiyor tombiş bebeklerimiz.
İlk sukulentlere başladığımızda özellikle gerçekten çok aradığımız bir türdü, çok sevdiğimiz bir türdü. Ben de o zamanlar almıştım. Hep böyle ilerlettim. Hani büyüttüm, yapraktan ürettim bu şekilde bir saksının içerisinde. Bebeklerimi zaten videolarda görüyorsunuz. Çelik keserek ürettim. Tam da çiçeklenme dönemi. Çok da güzeller. Suyu bir tık fazla seviyor arkadaşlar. Böyle tombiş tombiş olsun istiyorsanız eğer toprağınız kuruduğunda tamamen sulayacaksınız. Yani saksı altından çıkana kadar su vermeniz gerekiyor. Susuz kalırsa bazen fark edersiniz. Bazen su vermeyi unuttuğumuzda görüyoruz. Yapraklar daha buruşuyor. Hani böyle içine çöküyor. Bu kadar tombik tombik olmuyor. Tabii videolarda tam net çıkmıyor ama sanki içleri simli gibi arkadaşlar. Böyle hani çıplak gözle baktığınızda o yaprakların içi sanki sim dolu gibi. O kadar muhteşem bir tür. Eğer yoksa mutlaka edinin dostlar. Gerçekten harika bir tür. Çok seviyorum. Hani böyle sukulentlerin prensesi gibi geliyor bana. Çok çıtı pıtı. Tabii minyatür bir tür. Ama böyle zamanla yaşlandıkça, hani çok biz çelik kestiğimiz için tabii bu kadar yaşlanmıyor. Gövdeler yaşlanıyor. Zamanla böyle sarkabiliyor. O kadar hoş oluyor ki. Bu saksıyı şimdi bu sene artık ellemeyeceğim. Sadece çiçek saplarını keseceğim. Ve kestiğim çiçek saplarını hani bazı arkadaşlarımız dikiyor, köklenebiliyor ama bebek vermesi oldukça uzun sürüyor. O yüzden sadece keseceğim ve çoğalmasını bekleyeceğim. Zaten bakın yaprak düşen yerlerden aldığınız, hani yaprak aldığımızda üretim için aldığımız yerlerden her yerden arkadaşlar yavru veriyor. Çok da rüzgar var. Her şekilde çoğalıyor. Bakın buraya bir tane yaprak düşmüş. O bile tombik bebek vermiş. İnanılmaz güzel bir tür. Ben çok seviyorum. Bakımı kolay, üretimi kolay, her şeyi kolay. Hiç naz niyaz yok. Bu yüzden bence her sukulent severin olması gerek. Aynı zamanda böyle çok yer de kaplamıyor arkadaşlar. Hani bir saksıda kendini idare edebiliyor. Böyle doluyor, taşıyor, doluyor, taşıyor. Hiçbir zahmet vermiyor bize. Çok güzel. Ben sukulentleri zaten çok seviyorum biliyorsunuz. Bunun yeri bende ayrı hakikaten. Şu tombişleri görün istedim, bebek gibi. Biz de sanırım biraz böyle tombiş bebekler seviyoruz herhalde. Tombiş sukulentleri de seviyoruz hakikaten. Özellikle bunun renk geçişleri her mevsimde farklı olduğu için. Hani yazın daha yeşil gibi, böyle ilkbaharda açık pembeler, kışın daha koyu pembeler, sonbaharda yine koyu bir pembe hal alıyor. Böyle renk geçişleri de hakikaten muhteşem oluyor. Çok keyifli oluyor.
Buradan bebekleri daha ayırmayacağım arkadaşlar. Çok küçükler tabii ki. Şöyle tutsam acaba. Çok küçükler tabii ki. Farklı bebekler de karışmış. Şu tombik olanlar görüyorsunuz zaten Mendoza bebekleri. İyice büyümelerini bekleyeceğim. Çok dokunmuyorum. Çürüyen yapraklar olursa, anne yapraklar düşerse onları cımbızla alıyorum. Ama çok ellemeyeceğim çünkü krasula bebekleriyle karışmış. Çünkü kökleri hassas oluyor. Çok minyatür türler olduğu için bunlar, minik türler olduğu için çok hassas oluyorlar. Mirina'nın bebekleri de çok güzel. Oynatma listemde tür tanıtımı bölümü var arkadaşlar. Orada görebilirsiniz bunu zaten. Mendoza'yı da oraya ekleyeceğim. Yine topluluk kısmında paylaşırım. Görürsünüz. Video yayınlandığında topluluk kısmına da bakarsanız bu güzeli de görürsünüz. Birbirine çok benzeyen türler aslında fakat boyut farkları var ve yaprak yapıları farklı. Bununkiler daha ince uzun. Bu dediğim gibi daha tombik tombik, çok güzel. Saksı değişimi yapacağım. Biraz daha yerini genişleteceğim tabii. Çiçek saplarını kestikten sonra da hızlı büyümeye devam edecek. İlk bebeklik evreleri yavaş büyüyor gibi geliyor. Yani ilk aldığımızda böyle biz iki dal olarak almıştık. Genelde öyle satılıyordu o dönemler, böyle iki daldı. Hani sanki hiç büyümeyecek gibi geliyor insana, sanki hiç üretemeyecekmişsiniz gibi geliyor. Ama böyle bir yılı geçirdikten sonra inanın çok hızlı büyümeye başlıyor. Genelde hem ortama alışmış oluyor hem de bitki kendini toparlamış oluyor sukulentimiz. Ve böyle çoğalarak ilerliyor. Yıllardır da var bende. 4-5 yıldır da var zaten. Birçok saksı dibinde de, birçok aranjmanda da her yerde çok rahatlıkla büyüyebiliyor. Hiç sorunsuz. En sevdiğim türlerden. Bir sorunuz olursa yorumlar kısmında sorarsanız mutlaka cevaplarım dostlar. Hepinize sevgiler.